Evet, yanımda beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih Kırar hocam var. Fatih Kırar hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese selamlar.
Nasılsın?
Bomba gibiyiz.
Harika enerjiyle geldin vallahi.
Evet, enerji.
Ne oldu, Osman'ı da kaptın geldin, bir şey mi oldu Osman'a?
Osman'ı <laughs> fıtık ettik sonunda. <laughs> Bu strese kim dayanır?
Nedir fıtık ya?
Evet. Şimdi fıtık hayatımızın en büyük ızdırabı. Allah sizi fıtık etmesin. Yani en büyük beddualardan <laughs> birisidir yani. Allah fıtık etsin gerçekten. İnsan hayatının en büyük ızdıraplarından birisi. Neden biliyor musunuz? Böyle kayınvalide gelin gibi böyle sürekli. Ben bakıyorum, hocam diyor kaç yaşındasın? 40. Ne kadardır fıtık çekiyorsun? 15 yıldır. 15 yıldır onunla yaşıyor. Yattığı o, kalktığı o. Yani sevgilisi gibi artık. Dolayısıyla böyle bir müzmin bir birliktelik var. Yani kötü de bir birliktelik. Yani dolayısıyla boyun ve bel fıtıkları, özellikle bu bahar dönemi boyun fıtığının arttığı dönemler. Şu dönemlerde boyun fıtıkları artık pik yapmaya başladı.
Neden?
Çünkü mevsim geçişlerinde işte yazdan kışa dönüyoruz. Havalar bir soğuyor bir esiyor.
Klimalar falan mı?
Rüzgar özellikle boyun bölgesine, çünkü savunmasız bir bölgemiz boyun bölgesi, açık gezdiğimiz bir bölge. Oralara aldığımız rüzgarlar, sert havalar boyun açısından tehlikeli dönemler. Buna dikkat ediyorsunuz. Özellikle hanımlar, ev hanımları, bakın ben en zor meslek nedir diye sorsanız bana, yani en çok fıtık yapacak en zor meslek ev hanımlığı derim. Neden? Çünkü ev hanımlığının yani maaşı yok, sigortası yok, emekliliği yok. Mutfağa giriyorsun, aşçı oluyorsun, çocuklara gidiyorsun, bakıcı oluyorsun,
En ağır işçi halbuki.
eşinize gidiyorsunuz, sevgili oluyorsun. Yani her şeyi oluyorsun orada, her türlü mesleği. Ev hanımlarına Allah yardım etsin gerçekten. O gün içerisinde her türlü mesleği icra ediyorlar. Yani ve o beden bin bir türlü şekile giriyor. Mesela bir temizlik yapıyorsunuz. Evdeki malzemeler, oradaki eşyalar havada uçuşuyor. Yani bazen ben de öyle bir geliyorum, bir koltuk oradan oraya kalkmış. Dedim nasıl beceriyorsunuz mesela onu oradan oraya almayı? Kaç erkek <laughs> kaldıramıyor ama onlar yapıyor böyle. Garip güçleri var onların. Dolayısıyla ev hanımları da bu dönemlerde en çok boyun ve bel fıtığından muzdarip olduğu dönemleri yaşıyoruz.
Peki ne yapacağız?
Ancak evet, artık çaresiz, ümitsiz değiliz. Gün geçmiyor ki bizler sizlere bu güzel haberleri vermekten uzaklaşıyoruz ya da vermemek noktasında elimizden gelen, vermek noktasında elimizden gelen bütün çabayı sarf ediyoruz. Dünya değişiyor. Değişimin Yani nedir? Değişmeyen tek şey değişimin kendisi. Dünya değişiyor. Bizler de kendimizi değişiyoruz. Bazen ben bakıyorum 5 yıl önce ne yapıyordun diyorum. Şimdi ne yapıyorsun? 5 yıl, 10 yıl önce ne yapıyordun? Şimdi ne yapıyorsun? Dünya ne yapıyordu? Sen ne yapıyorsun? Bakın bunların hepsi hepinizin birbirine sorması, özellikle meslek erbaplarının aynaya geçip kendine sorması gereken sorular. Yani 10 yıldır aynı işi yapıyorsa bir adam kusura bakmasın. Tarih olmuştur. Yani 10 yıldır aynı yöntemle aynı işi yapıyorsa bu dönemde, bu çağda o insan tarih olmuştur. Yani yapacak bir şey yoktur. Tarihe yenilmiştir, zamana yenilmiştir. İnsanoğlu zamana yenilir. Yeter ki çalışıp zamanı geçmek için mücadele edebilsin.
Takip ediyorsunuz değil mi hocam?
Çok önemli. Yani tabii bizlerin kongreleri var, seminerleri var.
Yenilikleri.
Bütün yayınları dünya çapında artık nasıl iletişim kolaylaştı insanlar arasında, bizim bilim dünyası arasında da iletişimler daha kolay. Dolayısıyla neyin, niçin, nasıl olduğunu herkese çok rahat sorabiliyorsunuz. Bana da birçok sorular geliyor dünyanın dört bir yerindeki hekimlerden. Bizler de görüşlerimizi bildiriyoruz. Dolayısıyla bel fıtığı, boyun fıtığı artık müzmin, çaresiz, kayınvalide gelin didişmesiyle götürülecek bir hastalık olmaktan çoktan çıkmış durumda. Elimizde evet çok ciddi tedaviler var.
Çünkü artık ameliyatsız tedavi yöntemleri var.
Şimdi hep her zaman söylüyorum, bir daha söylemek istiyorum. Bel fıtığı denince 4 ana başlığı unutmuyorsunuz. Tedavi olarak 4 ana başlık. Birincisi ilaç tedavileri. Yani birçok yerde bulabileceğiniz hekimlerin yazdığı ve kesinlikle hekimlerin yazdığını kullanmanız gereken medikal tedaviler. İkincisi fizik tedavi yöntemleri. Bunların hepsi fıtığınıza yönelik tedavilerdir. Üçüncüsü ameliyatlar idi şimdiye kadar. Ancak şimdi bizim minimal invaziv girişimsel başlığı altında özellikle regresyon amaçlı, regresyon tedavisi olarak kullandığımız çok değerli yöntemler. Beraberinde teknoloji, robotik lazer gibi çok büyük bir teknolojiyi biz bel fıtığında kullanır olduk. Bakın önceden biz lazeri nerede kullanıyorduk? Lazeri en fazla güzellikte, estetikte kullanıyorduk, doğru mu? İşte lazer epilasyonlar. Böyle çok yüzeyel ciltlerde kullandığımız. Bel fıtığı, boyun fıtığı vücudun en derin yerlerinde olan, belki 5-10 santimlik derinliklerde 5 tane katmanın dibinde meydana gelen bir hadise. Aslında çok derin bir hadise. Yani cilt, cilt altı, bağ dokusu, kas, kemik ve fıtık. Bakın 5 tane dokuyu geçecek ve o dokuda bir tesir uyandıracak o fıtıkta ve o fıtığı yok edecek bir güce sahip olması gerekiyordu. Özellikle lazer teknolojisinin bu güçlü olması gerekiyordu. Bu güce son dönemlerde, son 5-6 yıl içerisinde erişe geldi. Bizler de bu teknolojiyi hala öğreniyoruz. Bakın bir şey söyleyeyim, yani biz hala lazer teknolojisinin etkilerini ve gücünü öğreniyoruz. Biz öğrendiklerimizi Yaşadıklarımızı, tedavi sırasında olup bitenlerin hepsini akademik camia, bilim camiasına bildiriyoruz. Ancak başarı oranlarımız gerçekten son derece yüksek. Yani önceden ameliyat kararı verdiğim kendi meslek hayatım içerisinde ve ameliyat ettiğimiz ve şu an dünyanın dört bir yerinde hala ameliyat edilen hastaları bizler bu anlamda lazer teknolojisiyle ve regresyon tedavisiyle bu ameliyattan önce kurtarıyoruz. Ne diyorum? Ameliyattan önce son çıkış. Ama şu, yani nasıl kurtarıyorsun hocam? Yani ne oluyor? Bakın MR. MR görüntüsü dünyanın en objektif görüntüsüdür. Ağrınızın geçmiş olması fıtığınızın yok edildiği anlamına gelmez. Ağrınız geçebilir. Dünya insanoğlunun katlanamayacağı bir ağrı yoktur. Vücudun bir gücü var. O güç sizi bir şekilde ağrıdan kurtarır. Ağrınızı geçiyor olabilir ama fıtığınız geçti mi? Soru budur. Dolayısıyla teknik olarak hangi tedavi olursanız olunuz. Bel fıtığı, boyun fıtığınız var ve bir tedavi oluyorsunuz. Sonuç olarak MR ile fıtığınızın ne durumda olduğunu görmeniz sizin hakkınız. Fıtık ne aşamaya geldi? Fıtık küçüldü mü? Fıtık duruyor mu? Fıtık ilerledi mi? Bunu biz çok net bir şekilde görebiliyoruz. Nasıl şeker hastasısınız? Ne yapıyorsunuz? Tahlillerle 6 ayda bir, bir yılda bir, işte ona özel tahlil parametreleri var. O parametrelerle ne yapıyorsunuz? Şekerin nasıl gittiğini ölçüyorsunuz. Biz de fıtığın ne durumda olduğunu objektif MR'larla net bir şekilde ölçebiliyoruz. Bakın bu çok önemli bir şey. Yani tabii biz MR'ları göstermek isteriz aslında ama kıymetli Sağlık Bakanlığımızın aldığı kararlar var. Hepimiz buna baş eğerek, böyle önünde eğilerek saygı duyuyoruz. Dolayısıyla bunları bu platformlarda bundan önce o kararlar çıkmadan önce rahatça gösterebiliyorduk. Şimdi göstermiyoruz. Ancak bunlar önemli. Siz kendiniz MR'ınızı isteyin. Bakın çok net bir hakkınız bu. Tedavi oldunuz. Benim fıtığım ne aşamada? Bu önemli. Biz bunları çünkü bilimsel olarak da bildiriyoruz. Diyoruz ki biz bu tedavileri uyguladık, şöyle yaptık, şu protokollerle ve sonucumuz bu. Şu kadar hasta yaptık ve bu kadar hasta içerisinde mesela ben bunu bilim camiasıyla paylaşacağım için öncelikle sizle paylaşayım. Mesela 2022 verilerim %92 başarı. Tek tek bütün hastalar değerlendirilmiş. 2022 verilerim ve 1500'e yakın bir hasta grubu, müthiş bir hasta sayısıdır bu ve %92'ye varan bir başarıdan bahsediyoruz. Mesela 28 bu tür yani 1200 küsur bir hasta grubu var. Bundan sadece 28 tanesini mecburen ameliyat etmişiz. Mesela ameliyata gitmiş. Halbuki birçoğu bunlar ameliyat düzeyinde. Kurtaramamışız. Ben ne diyorum? %10 başarısızlık oranımız var. Bunu söylüyoruz.
O zaten ameliyatlık olan hastayı biz %10 ameliyattan kurtaramıyoruz. Ama zaten ameliyatlık olan hastanın da birçoğunu biz ameliyattan kurtarmış oluyoruz. Bakın çok büyük rakamlar bunlar. Yani çok büyük bir hasta grubu, son derece değerli bir hasta grubu sayı olarak ve son derece yeterli bir başarı, %90, %92 ciddi bir başarı oranlarıdır. Dolayısıyla ümitsiz olmuyorsunuz. Fıtığınızla yaşamak mecburiyetinde ve onu çekmek zorunda değilsiniz.
Artık çok kolaylaştı.
Evet, son derece teknolojiyle, yaptığımız tedavilerle ve tecrübelerimizle. Bunlar da bir tecrübe eseridir. Siz ne yaparsanız yapın, elinize bir telefon aldınız, akıllı telefon. <laughs> Yani onu kullanmayı bilmiyorsanız bir önemi yok ki. Onu kullanan tecrübe, bilgisayar var. Adam bilgisayarla dehalar oluşturuyor, bir sürü yazılımlar yapıyor, bir sürü şeyler yapıyor ama bir tanesi var, oyun oynuyor falan. Anlatabiliyor muyum? Elinizin teknoloji olmasının da bir önemi yok. Teknolojinin tecrübeyle birleşmesi lazım. Büyük bir eksper dediğimiz, yani uzmanlık gücüyle birleşmesi lazım.
Hocam bir şey merak ediyorum ben. Ameliyatsız yöntem, tedavi yöntemlerinde patlamış fıtığa da müdahale edebiliyor musunuz?
Çok güzel sevgili Seda, gerçekten aslında en korkulan patlamış fıtıktır.
Sanki bize şöyle geliyor.
Korkarız.
Fıtık patladı, aha bitti, ameliyatlık.
Abi aynen, aynen öyle ve genel algı da bu, genel yargı da bu, büyük çoğunlukla hekimlerin kararı da bu. Fıtığın patlamış, acil ameliyat. Hayır. Yani burada birçok şey değişti ve değişmeye de devam edecek. Ne kadar büyük olursa olsun fıtığınız, ne kadar patlamış olursa olsun, evet her zaman o büyük fıtıkların riski vardır ama fıtığınız o erken dönemde son derece yumuşaktır, son derece softtur. Hani ben diyorum ya afyon lokumu. İşte o patlamış fıtığın büyük olduğuna bakmayın. Onun gücü yok, onun feri yok, onun tesiri yok. Eğer bir güç kaybınız yoksa, yani evet olabilir, idrar kaçırabilirsiniz, efendim ayaklarınızda felçlik meydana gelebilir falan falan falan. Ama gelmediyse ameliyatsız en çok başarılı olduğumuz hasta grubu bu patlamış fıtık dediğimiz ve herkesin, hem doktorun hem hastanın çok korktuğu fıtıklardır. En yüksek başarı oranına sahip. Çünkü fıtık yumuşacıktır, güçsüzdür. Bizim yapacağımız tedaviler açısından, yani ameliyatsız regresyon ve robotik lazer tedavileri açısından son derece tesirli olduğumuz, en etkili olduğumuz gruptur. O açıdan korkmuyorsunuz. Korkuyla bakılmaz. Real olmak lazım. İyi takip etmek lazım. Hastaların en son çare.
Ameliyat en son çare mi?
Yani ameliyat en son çare.
Ne hale geldiğinde hasta ameliyat alıyorsunuz?
Yani şöyle, hastanın kesin ameliyat kriterleri vardır. Dünyanın bütün kitaplarında bu böyledir. Kesin ameliyat kriteri, sinirin hasar gördüğünü hissettiğin an ameliyat et der.
Bir de relatif dediğimiz, yani doktordan doktora değişecek ameliyat kriterleri vardır. Ağrı çok, ağrıdan dolayı ameliyat edelim mi? Yani isteyen eder, isteyen etmez. Bunlar relatif endikasyon dediğimiz, yani kesin olmayan, mutlak olmayan endikasyonlardır. Ama mutlak bir endikasyon, mutlak bir ameliyat sebebi varsa o da hastanın ayağının düşmeye başlaması, yani felçlik ya da idrar kaçırma noktasında böyle ara ara idrar tutamaması ya da erkeklerde fonksiyon kayıpları oluşmaya başlaması gibi böyle sorunlar, yani fonksiyon sorunları varsa ameliyat dünyanın her yerinde, bende de öyle, ameliyat mutlaktır. Ama mesela şöyle, yani 6 ay önce fıtık olmuş, ayağı da düşmüş. Bakın ayağı düşmüş 6 ay önce. Ameliyat olsa o ayağın kurtulma ihtimali çok zayıf. Dolayısıyla gelmiş, hocam ameliyatsız tedavi istiyoruz. Ameliyatsız tedavi 3. ayın sonunda o adamın ayağı çalıştı.
Ya.
Mesela. Şimdi yani biz bile çok ilginç şeyler yaşıyorsunuz. Yani ben hani kesinlikle bunun garantisini kimse vermez. Ben de vermem. Ameliyat da etsem vermem. Ameliyatsız tedavi yapsam da o ayak geri gelir mi vermem. 6 ay olmuş çünkü. Yani sözde normalde bizim beklentimiz o ayağın ağrıları geçecektir, fıtığı küçülecektir ama sinir bir hasar görmüş zaten. Ama çat diye ayak ve böyle bir tane iki tane değil bir sürü hasta grubumuz var bu şekilde. Yani bu da ilginç bir şey mesela, yani normalde ayağı düşmüş, zarar görmeye başlamış, ameliyat etmen gerekiyor ama hasta tepiniyor, ben ameliyat falan olmam. Hastayı zorla ameliyat mı edeceksin yani?
Korkuyorlar mı? Korkuyorlar.
Korkuyor tabii. Zorla kimse ameliyat edemezsin. Dolayısıyla sen öneriyorsun, ameliyatsız tedavi istiyor. Ve bir tedaviden sonra tedavinin seyrinde bakıyorsun ayak düzelmeye başlamış falan. Ama tabii biz bunun riskini almıyoruz. Bunu hasta alıyorsa alır, ayrı mesele. O açıdan yani ameliyat, bir fonksiyon kaybı varsa biz ameliyat taraftarıyız. Ama fonksiyon kaybı yoksa, ki birçok hastada fonksiyon kaybı yok. Çok nadir görülür bu. Dolayısıyla %99 biz ameliyatsız tedavilerle hastaları çok rahat sağlığına kavuşturuyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih Kırar hocamı alkışlarla uğurluyoruz.